Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. İsmi meful müzakeresini yapacağız. İsmi mefulde 7 tane kelime bulunuyor. Bu kelimeleri önce ezberleyeceğiz. Sonra bu kelimelerin ifade ettiği manaları göreceğiz. Sonra da bu manayı bu kelimenin neresinden anlıyoruz? Bunun uygulamasını yapacağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kelimelerin geldiği şekliyle tespit etmemiz gerekiyor. Kelimeleri bir görelim. Mensurun, mensurani, mensurune, menasiru, mensuratun, mensuratani, mensuratun. Önce erkeklerden başlıyoruz. Kelimelerimiz mensurun, mensurani, mensurune, menasiru. Bu dört kelimede ismi mef'uldür. Fiilin yapıldığı kişiden söz eder. Yani failin yaptığı işten etkilenenlerdir. İlk kelimemiz mensurun. Bu kalıp bize failin yaptığı işten etkilenenin müfret tekil, müzekker erkek olduğunu gösteriyor. Tekil olduğunu nereden anladık? Ekrandan da göreceksiniz. İkil veya da çoğul eklerinden birisini almamış olmasından anlıyorum. Müzekker olduğunu nereden anlıyorum? Kadınlık için, dişilik için kullanılan eklerden birisinin olmamasından anlıyorum. Manası yardım olunan, yardım olunmuş bir erkek. İkile geçiyoruz. Mensurani. Bu kalıp bize failin yaptığı işten etkilenenin tesniye ikil, cinsiyetin müzekker erkek olduğunu gösteriyor. İkil olduğunu nereden anlıyoruz? Sonunda elif ve kesrel nun, yani ani ekinin olmasından anlıyoruz. Bu ekin mutlaka müfredin sonuna gelmesi gerektiğini unutmuyorum. Burada mensurun harfin hareketine odaklanma. Son harf ra'dır. Bu ra'dan sonra ani kelimesi geldiği için bunun ikili olduğunu anlıyorum. Erkek olduğunu nereden anlıyorum? Ta olmadığından, yani kadınlık için ek var. Bu ekin olmaması bunu müzekker yapıyor. Manası yardım olunan, yardım olunmuş iki erkek. Üçüncü kelimemiz mensurune. Bu kalıp bize cemi çoğul, fiilden etkilenen, yani failin yaptığı işten etkilenenin cemi çoğul, müzekker erkek, musahhah kurallı. Yani kuralın ne olduğunu şimdi söyleyeceğiz. Düzenli ekler ile oluşan bir cemi olduğunu biliyoruz. Şöyle söyleyeyim. O sonunda vav ve fetalının olması bunun çoğul erkek olduğunu gösteriyor. Aynı mantık. Müfret olan mensurun, ra'ya dikkat edin. Ondan sonra vav ve fetalının geliyorsa çoğul erkeği gösterdiğini bilirim. Bu ekle yapıldığı için buna kurallı çoğul, düzenli çoğul denilir. Ekler ile yapıldığını biliyorum. Sadece ve sadece o vav ve fetalının çoğul erkeklerde kullanılıyor. Başka hiçbir yerde kullanılmadığını biliyorum.
Manası ne? Yardım olunan, yardım olunmuş çoğul erkekler. Son kelimemiz çoğul erkeklerde kullanılan menasur kalıbı var. Bu başka yerlerde de gelecek. Geldiğinde geriye doğru burayı söyleyeceğiz. İlk burada kullanılıyor. Cemi çoğuldur bu kalıp. Kural dışı, düzensiz. Yani bu kurallı olan vav nun değil de kalıp olarak kullanıldığını bilelim. Müzekker erkek olduğunu görelim. Yalnız bu kalıp başka yerlerde de gelecek. Bunu bileceğiz. Çoğul erkek için kullanıldığını da bilmemiz gerekiyor. Manası yardım olunan, yardım olunmuş çoğul erkekler. Şimdi kadınlar için olan üç kalıba gelelim. Bunlar mensuratun, mensuratani, mensuratun. Üçü de isim mef'uldür. Fiilin yapıldığı kişiden söz eder. Yani failin yaptığı işten etkilenenlerdir. İlk kelimemiz mensuratun. Bu kelime failden etkilenen kişinin, fiilden etkilenen, yani failin yaptığı işten etkilenen kişinin müfret, tekil, müennes kadın olduğunu gösteriyor. Tekil olduğunu nereden anladık? Ani ekinin olmamasından, çoğul, yani şöyle diyelim ikil veyahut da çoğul eki almamasından kaynaklanıyor. Çoğul eklerini ezberleyeceğiz ve göreceğiz. Kadın olduğunu nereden anlıyoruz? O yuvarlak T kadınlarda kullanıldığı için bunun kadın olduğunu anlıyoruz. Manası yardım olunan, yardım olunmuş bir kadın. Tesniyesine getiriyoruz. Mensuratani. Bu kalıp bize fiilden etkilenenin, yani failin yaptığı kişi, fiilden etkilenenin ikil kadın olduğunu gösteriyor. İkil olduğunu nereden anlıyorum? Ani ekinden anlıyorum. Kadın olduğunu anlıyorum. Yuvarlak T'den. Yani T'nin olmasından bunu anlıyoruz. Sadece şunu bilelim. Yuvarlak T tekillerde kullanılıyor. İkil yaptığımızda o açık T'ye dönüştüğünü biliyoruz. O T kadınlığı ifade ettiğini bilelim. Kadınlık eki. Yardım olunan, yardım olunmuş iki kadın manasındadır. Son kelimemiz mensuratun. Bu kalıp bize cemi çoğuldur. Müennes kadındır. Musahhah kurallı. Musahhah ne demek? Kurallı, düzenli. Yani ekler ile yapılıyor. Bu da nedir? Müfredinin sonuna mensurun. Unutma mensurun. Sonra atun getirerek hareketine odaklanmayın. Elif ve açık ve t getirilerek yapılan çoğuldur. Bu erkeklerin dışında her yerde kullanılıyor. Kadınları gösterir. Akılsız varlıklarda da kullanıldığını bilelim. Mensuratun tamam. Yardım olunan, yardım olunmuş çoğul kadınlar manasındadır. Bunun mükesseri yok. Şimdi burada önce erkeklerin sonra kadınların tekil ikil çoğulunu görelim. Sonra birbirlerini kıyaslayalım. Şimdi tekil mensurun, ikil mensurani, çoğul mensurune.
Müfredin sonuna eni getirerek ikil yapılmıştır. İkil ekidir. Vav ve fetalunun getirilerek de kurallı çoğul yapılmıştır. Sadece erkeklerde kullanıldığını biliyorum. Mensuratun yuvarlak T tekil. Eni eki getirerek ikil yapılmıştır. Elif ve açık ta getirilerek de çoğul yapılmıştır. Bu kuralı unutmuyorum. Müfredinin sonuna eni, müfredin sonuna atun ve hatta vav ve fetalunun getirilerek çoğul yapıldığını unutmuyorum. Eklere dikkat ediyorum. Ekler bana çok şey söylüyor. Fiillerde özne ekleri, isimlerde ikil, tekil, ikil, çoğul ekleri bana şeyleri gösteriyor. Bir de kalıpları ezberliyorum. Şimdi erkek kadın eşleştirmesini yapalım. Mensurun erkek, yalın. Mensuratun kadın için kullanılan açık T var. Mensurani iki erkek. Burada ani var. Burada da mensuratani, orada da ani var. Ani ikili olduğunu gösteriyor. T onun kadın olduğunu gösteriyor. Erkeklerin çoğulu kurallı cemisi vav ve fetalunun, kadınların kurallı cemisi elif ve açık T olduğunu unutmuyorum. Sadece kadınlarda T olduğunu, T görünce kadın eki olduğunu farkında olmam lazım. Kıymetli kardeşlerim, isim mef'ulün müzakeresinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Kur'an okumayı biliyorsan, manasını merak ediyorsan, 3 tane kitabı okuyarak Kur'an-ı Kerim'in yarısından fazlasında çok rahat bir şekilde gördüğün kelimelerin manasını, onun ne ifade ettiğini anlaman mümkün. O harekeyi niye okuduğunu da bilmen mümkün. Sadece iki ayını ayırman lazım ve 3 kitabı okuman gerekir. Bunlar kelimeler için Emsile kitabı sırasıyla, fiiller için Bina kitabını ve kelimenin sonundaki harekeler için de Avamil kitabını okuman lazım. Bu üç kitabın müzakeresi kanalımızda mevcut. Bununla beraber videonun açıklama kısımlarında 2-3 tane kıymetli hocamızın kanal video bağlantısını sizinle paylaşacağız. O hocalarımızdan da dinleyebilirsiniz. Ayrıca bana sorarsanız fikrim şu. Bu dersleri anlatan hocalarımızın birer tane videolarını izleyin. Size hangisi daha faydalı oluyorsa o hocanın müzakeresinden devam edin. Yani size faydalı hocanın bir dersini dinlemeniz bu konuda başarılı olmanızda çok büyük etkin olacaktır. Sadece burada not düşürüyorum. Hangi hocayı takip ederseniz edin ama sonunda bizim müzakeremizi mutlaka dinleyin. Çünkü biz kelimelerin anlamlarını ve bu anlamın o kelimeden nereden çıktığını sizinle paylaşıyoruz. Bu sizi bir üst seviyeye çıkartacaktır. Bu da önemlidir. Sadece şunu da bir daha hatırlatayım. Müzakerelerin kalitesinden tereddütümüz yok ama şundan emin değiliz. Size ne kadar faydalı olduk? Size faydalı olduysak beğenmeyi veyahut da bu faydanın bir en düşük 5 en yüksek olacak şekilde bir derecelendirmesi yaparak kalitesinde karar vermemize katkı verebilirsiniz. Düşük kalite varsa bunu nasıl artırabiliriz? Bunun müzakeresini yapacağız. Bir sonraki müzakeremiz cehdi mutlak olacaktır. Cehdi mutlakta bulup şimdiye kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan tüm sevdiklerine beraber Allah'a emanet ol.
Bu ismi emsile de öğrendiklerimizi uygulama yaptığımız emsile ayet uygulamalarından istediğiniz ayetlerden seçim yaparak emsile uygulaması yapabiliyorsunuz. Kanalımızda mevcuttur. Selamun Aleyküm.